C'yi alalım. Oğlum burayı mortarlıyorlar. Hay ananı. Nereye geldi? Ağzıma geldi. Helal. Adam öldü.
We have taken objective Edward.
Tamam, B'yi de aldım. Kimse yok, ben B'yi tek başıma alıyorum. Adamlar.
We have taken objective Apples.
Patlayıcı. Aa, oğlum yanlışlıkla vurdum.
We have taken objective Butter.
Uf. Ölmedi. Ölmedi. Öldü.
Way there, the enemy has the upper.
Uf. Aa, vuramadım. O nasıl? Oğlum ölmüyor adam. Bir canı var. Bu adamı yaktılar ya. O da öldü. Adam gözümün önünde patladı oğlum.
We are losing lost objective Butter.
Ya. Adam. At aşağı. Lan dur. Mermim yok. Ya. Oğlum oyun bizim takımda medik yok yani. Bir tane. Ben ben oyun. Yo, ben de oynuyorum. Ben niye oynuyorum ya? Ben ya da ben oynayayım, tamam. Ya abi bari space basma da gelim. Geliyorum. Bak basma. E, ya. Niye oynanmadığı belli abi. Adamlar space spamlıyor. Abi adam taklaya geldi al. Lan hiç girmeye gerek yok bu medik işine. Adama koşarken adam space basıyor.
We have lost objective Apples.
Ben kaldıramıyorum lan. Adamlar her yeri almış. Biz, bizimkiler bir yerde doğuyor sadece. Adam mı var lan? Aa adam. Ya ne yapıyor orada ya? Örümcek gibi duvara yapışmış. Abi A'yı almak bize kaldı. Abi silahın sekmesi çok sıkıntı. Kaybettik zaten. Bu nasıl otuz dörde dokuz gidiyor ya? Bu nasıl map lan? İlk defa oynuyorum burayı. Herkes farklı bir yerde doğdu oğlum. Ben de E'de doğdum. Ne yapacağız orada? Çıkartma savunması. Top var mı peki? Hiçbir şey yok. Kullanabileceğim hiçbir şey yok. Hiçbir şeyim yok. Torpido atsam. Aa bu. Nasıl atacağım? Göremiyorum ki. Buradaki bot var. Buna torpidoyu salamadım. Düzgün atamadım.
Dreadnought en route.
Şuraya salıyorum oğlum.
Vuramadım mı? Vurdum. Top da yok. Yani ananı... Beni mi gördün oradan ya? Of. Vuramadım. Biraz daha yukarı. Alo. Abi göremiyorum arkamı. Tamir edin şunu.
We have taken objective Apples.
Ben iniyorum. Ben iniyorum. Dayanmaz beyler bu. Ben gidiyorum. O. İki canım var. Hiçbir şey göremiyorum. Gözüm bozuldu. <laughs> Ya içeri atamadım. O içeri atmışım. Adama bir vurdum oğlum. Korktum ha, beklemiyordum bu arada. Bari gözcü oynayayım, ne yapayım?
Das ist ein Luftschiff!
We are losing objective Ed.
Ya uçak beni tarıyor ya. Mala baksana, beni taramak için uçağı patlattı ya. Diğer harita bana göre değildi, ben değiştirdim bunu. Daha kötü harita mı aldım? Nereye aldım oğlum, burası neresi? Bu harita nasıl bizde ya? Ve nasıl gerideyiz sen? üç yüz beş. Hacı beni de alsana. <laughs> Keşke taarruz alsaydım ya. Oo ben bunu alırım lan. O atla ölmüş. Eyvah. Bırak beni.
We are losing objective Charlie.
Oğlum nasıl vuramadım onu ya? Oğlum ne yapıyorsun? Uçak düşmüş. Uçağı salmış ya.
Medico nemico individuato.
Şu bir.
Un ricognitore, visto?
Burada var.
We have taken objective Butter.
Şu iki. Nereden sıkıyor? Adam niye dibimde ya? Adam arkamıza gelmiş. Oğlum bu nasıl oyun?
Mitragliatrice nemica localizzata!
We have lost objective.
üç, dört. Aha dönemedim. Öl. Sağımdan tokat gibi yedim ben.
Là! Quello è un ricognitore! Contatto visivo con un soldato nemico!
Şuraya. Abi biraz daha kaldırsam vuruyorum.
I loro soldati!
Uf, kafasına attım. Ha sonunda. üç mermim kaldı. O vuramadım. Yo.
A'yı almışız, doğurduğu yere bak beni ya.
We are losing objective apples. We have lost objective apples.
Bu orman manzaraya bak. Abi bizim pilot
Là, una mitragliatrice nel...
sıkıştım bomba. Adam araba ettim. Varsa attılar kafamı. Öyle abi. At. O da öyle. Ben B'yi de aldım. Şu atı ben vuracağım ya. Benim silah tam bir at yok edici silahmış oğlum.
We have taken objective butter.
Gaz bombası salıyor adam. Şurada o bende. Onu ben aldım. Abi kaybettik. Geçmiş olsun.